War'da gizli olan yerleri göstereceğim. Başlayalım. Şimdi gidiyoruz. Şöyle dönelim. Gidelim. Size arkadaşlar bir araba göstereceğim. O araba biliyorsunuz telefonun araba getirme uygulaması var. Orada o araba yok. İki tane göstereceğim arkadaşlar. Gizli. Bakın burada şey gitmiyor. Şimdi arkadaşlar geldik bakın. Bu arabayı şimdi bakın şimdi telefonumuzu alalım. Bakın bu araba burada yok. Şöyle bakın. Yok bu araba. Görüyorsunuz. Yok. Evet. Şimdi bu arabamızı alıyoruz. Sizi bir yere daha götüreceğim. Gidiyoruz. Hızlı arkadaşlar. Neredeydi o yer ya? Ha şurası. Arkadaşlar bir de burası var. Bakın bura. Bakın üçüncü karakter vardı biliyorsunuz. The War'da. Onun silahı arkadaşlar baltası. Bu işte arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi size nereden para bulabileceğinizi göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz bir tane hamburgerci var. Zaten orayı herkes biliyor. Dememe de gerek yok. Oranın arkasında biliyorsunuz bir tane adam var. O da para, onda da para var. Bir de o hamburgercide para var. Ama o hamburgerci neredeydi ya? Neredeydi? Şimdi bulmaya çalışacağım. Haritadan bakmayacağım. Buralarda bir yerdeydi ya. Şuradan döndük. Şuradan döndük. Galiba buralardaydı.
Bir haritadan bakayım mı ya? Bakıyorum haritadan. Bakıyorum. Şimdi bakacağız. Hamburgerci nerede? Şu bakıyorum. Tamam arkadaşlar. Bekle. Hamburgerci bizi. Çarpma ya. Arkadaşlar bir de şey ya. Biz neden Luna Park'ta o şeye binemiyoruz? Onu çok merak ediyorum. Lan yine unuttum hamburgercinin yerini. Bir de bu araba çok drift atıyor. Çok drift atıyor bu araba. Lan ne oldu? Bakın. Az önce şey bir tane reklam çıktı. Ha biz hep buluyorduk ya. Nerede o ya? Her zaman önünden geçiyordum ben onun. Aha gördüm. Ora mı ya? Oradır kesin. Orada değilmiş. Allah'ım bir saat şunu bulmakla uğraşıyoruz. Ha geldik tamam. Arkadaşlar biz az önce de buradan geçtik. Bunu buraya görmemişiz. Bakın arkadaşlar. Burada adam para biriktiriyor. Şimdi şu hamburgerciye de girelim. Evet, giriyoruz. Evet, bakın burada da paralar var. Şimdi bir market vardı. 3 market. Biliyorsunuz yan yana 3 tane market var. Şurası. Burası kesin. Aşağıdaydı galiba. Geldik. Bakın burada paralar var. Bulamadım.
Arkadaşlar şimdi buradan bir şeyler almak istiyorum. Alıyorum. Bakın. Bak. Koydum. Lan alındı. Tamam, alındı. Şimdi ben onu oraya kadar gideyim. Bak, geri düşüyor. Evet arkadaşlar, geri düşüyor. Buradan bir şey alınmıyor. Alına alına şuradan çıkana kadar alınıyor. Alınıyor şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi de başka bir dans eden yer vardı ya. Aa, arkamızda. Galiba onlar. Evet, bunlar. Bir de bunlar da var. Biliyorsunuz. Ha, şurasında paralar var. Ben hep alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Bye.